Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri. Zaferin sıcak muştusu ile yüreğimizin çarpar damarı, çarpar damarı. Vurulduksa da onun yolunda, kaybettikse de kazandıksa da, kazandıksa da. Ve Bedir'de de Uhud'da da biz vuruşanlardık aynı sevdayla. Ve Bedir'de de Uhud'da da biz vuruşanlardık aynı sevdayla. Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri. Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri. Kardeşim bana bir şeyler söyle, yalnızlığımız ve efkarımız, ve efkarımız, hüzünlerimiz ve kıyamımız, birleştirerek ellerimizi, ellerimizi ve yeryüzünde sevdalarımız böyle kuşatır tüm iklimleri. Ve yeryüzünde sevdalarımız böyle kuşatır tüm iklimleri. Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri. Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri. Zaferin sıcak muştusu ile yüreğimizin çarpar damarı, çarpar damarı. Vurulduksa da onun yolunda, kaybettikse de kazandıksa da, kazandıksa da. Ve Bedir'de de Uhud'da da biz vuruşanlardık aynı sevdayla. Ve Bedir'de de Uhud'da da biz vuruşanlardık aynı sevdayla. Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri. Bizler Allah'ın askerleriyiz, bizler Allah'ın askeri.